Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Bugün on iki Şubat İlçe Yürütme Kurulumuzla beraber sizin de ifade ettiğiniz gibi Büyükşehir Gazeteciler Cemiyetimizle beraberiz. Burada tabii hepsi birbirinden değerli, kalemi çok etkili, ciddi manada bu mesleğe yıllarını vermiş değerli basın büyüklerimizle beraberiz. Çok değerli abilerimizle. Tabii biz onlarla uzun yıllardır, ben gençlik kollarından beri siyaset yaptığımdan dolayı bir abi kardeş ilişkimiz, bazılarıyla bir arkadaş ilişkimiz var. Ben e, bugün arkadaşlarımızla beraber e, çok değerli e, basında e, ki büyüklerimizle beraber olmaktan çok memnuniyet duydum. E, çok nezaketli bir şekilde bizleri ağırladılar sağ olsunlar. Biz çeşitli işte kendi e, çalışmalarımızla ilgili bilgiler verdik. E, sağ olsunlar kendileri basınımızla alakalı bizlere bilgiler verdiler. Çok güzel bir istişare ortamı oldu. Ben yeniden e, Abid Vanlı Başkanımızın e, şahsında bütün e, çok değerli basın büyüklerimizi çok nezaketli bir şekilde bizleri ağırladıkları için, bu güzel e, misafir, e, ev sahiplikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. E, İnşallah bundan sonraki süreçte de çok daha e, sık bir şekilde beraber ol, olacağımızı ifade etmek istiyorum. on iki Şubat Teşkilatı olarak inşallah e, basınımızla, basın mensuplarımızla her zaman e, istişareli bir şekilde ve onların hem bu şehirle alakalı görüşlerini çok çok önemseyerek hem bizim onlardan e, taleplerimizi rahatlıkla ileterek e, iyi bir koordine kuracağımız e, kanaatindeyim. Ben yeniden e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, bu ziyaretten çok ziyadesiyle memnunuz. Çünkü siyasetçi ve gazeteci ortak bir çalışma olduğu zaman mutlak surette memlekette güzel hizmetler çıkar. Sayın Başkanım bizi lütfetti, onur etti konuşurken e, gereğinden fazla övdü diye <laughs> ben düşünüyorum. Yani bizim için memleket üzerine taş üstüne taş konmaz memlekette bizi mutlu eder. Sonuçta çok gezip dolaşan bir meslek grubuna aitiz. E, gezdiğimizde bizim yazarımızdan doğan bir eser varsa, bir hizmet varsa biz de mutlu oluyoruz. Şu anki iktidar olması ve AK Parti'nin de bu konuda büyük hizmetleri var. Yani önerilerimizi dikkate alıyorlar. Bir de bizi için mutlu ediyor. İnşallah uyumlu çalışmanın daha devamında da güzel hizmetler çıkacağına inanıyorum. Ziyaretlerden dolayı tabii çok büyük teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a ve ekibine.